Ya ben Kayle alıp bu aralar aslında Doran Shield'ı çekip Fleet Footwork'te karşısına farm atabilirdim de Sejuani geldi top lane'e, Juzu.
Seviye on beşe kadar yatıyorsun.
E, ultisi bu oyunda iş yapmayabilir ya. Samira'nın W'suyla beraber e,
Hem Samira var hem de Xin Zhao var. İkisi de blok atabiliyor ultiye.
evet. İkisi de e,
Aslında Thresh tercihi de bence Samira ve Xin Zhao'ya karşı ikisinin de kalkanı var sonuçta. Hook yemeyecekler yani.
Ve Erdemir'den üst koridora bir rotasyon. Burada
Tabii e, Sejuani sıçrasız oynandığı için belli bir risk içeriyor. Yani kutup saldırısını e, çok dikkatli kullanması lazım.
İyi de bu Sejuani yani pasif var. İlk önce pasifin alınması lazım. Şimdi pasif alındı. Erdemir sıçrayla birlikte çıkıyor ama Juzu'yu düşürmek için yeterli değil bu hasar. Ve Erdemir'in canı bayağı bir az.
Düşürmekle yarı, yarı cana indi sadece.
Bir kere daha deneyecekler mi bakalım. Pasifi yok ama bu sefer. Şimdi kuleyi tanklıyorlar bu sefer. Madly tankladı. Madly kuleye düşecek mi acaba? Hayır. Gayet güzel bir hamle. Yani sahne ikiye ayrıldı burada. İlk sahne Sejuani'nin pasifini al ve canını azalt. İkinci sahne işi bitir. İki tane sıçrayı gayet güzel kullandı Aurora.
Ve gayet yani buranın oynanması gerektiği gibi oynadılar. Yalnız Kireas bir tuzak hazırlıyor.
Burada Erdemir'i yakaladı ve sıçrası olmadığını biliyor. Havaya savurdu Erdemir ama hala ekstra hareket hızına sahip Kireas. Kırmızısı da var. Erdemir burada düşecek ve geri dönüş skoru Kireas'tan geliyor. Güçlendirmeler yenileniyor ve ormanda alınan tecrübe puanı üstünlüğü, seviye üstünlüğü gerçekten çok değerli. Ve çok değerli bir koridor eşyası. Dişlik ama var Andriel'in üzerinde. Yani Thresh yakalarsa Samira'yı muhtemelen üç baltayla bayıltır Pet'i. Ya, Xin Zhao gibi ormancısı varken bu aslında Akali'nin isteyeceği bir takas. Çünkü Erdemir doğru bir açıdan geldi. Tek başına bile düşürebilir ultisi olmayan bir Ahri'yi. Bu arada üst koridorda ultiyi Juzu şimdi kullanmayı tercih etti. Madly'nin sıçrasının dönmediğini biliyorlar ve çok da rahat bir skor oldu bu Kireas. Son kule vuruşu biraz canını sıkmış olsa da hayatta kalmayı başarıyor burada.
Burayı yapamazlar. Madly çünkü hayata döndü. O da yaklaşıyor.
Bir, bir ulti gönderecektir Andriel. Hatta şu an çok da iyi bir zaman aslında nehir üzerine ulti atmak için. Andriel hala ulti çıkarmadı elinden ve alamet alınıyor.
Ulti geliyor.
Ve şimdi alamet bırakılıyor. Bakalım burada baskı sürecek mi? Henüz o baskıyı yaratmaya çok niyetli değil gibi info yatırım Aurora. Sadece iki barikat getirecek. Ve Pet bu altını paylaşmak durumunda kaldı Erdemir'le.
E
Sadece yüz altmış altın alabildi.
iki barikat getirdi. Yukarıya gittikleri için iki barikat almıştı Draven. Bu arada kaybedilen minyonlar, o minyonlar sayesinde Draven'ın aldığı ekstra altın ve Draven'ın aldığı ekstra tecrübe puanı tamamen cebinde kaldı.
Ve unutmayalım ki o barikat altınları bir tanesini sadece Draven alıyor, diğeri paylaşılıyor.
Aynen öyle.
Ormancı ve nişancı arasında.
Böylece bu alamete beş kişi gitmenin faturası
Şimdi kırmızı güçlendirme var. Kırmızı güçlendirmenin süresini biliyor tabii. Bu arada burada sayı olarak bir avantaj söz konusu info yatırım Aurora'nın. Fakat Fuat buraya doğru yaklaşıyor. Pop üzerine tutan Şuriken savaş ikiye ayrılmış durumda. Pop düştü Kireas. Son anda ultisiyle uzaklaşmaya çalışıyor ama Kunduz onu bırakmayacak gibi. Şifa yeterli olur mu? Kireas'ın üzerindeki tutuştur yetmeyecek gibi.
yetmeyecek.
Kireas oradan uzaklaşıyor. Kunduz otomatik saldırıyı da bırakması gerekecekti.
Ve hemen altında bu ikili arasında paylaşılıyor. İkinci kuleye de hasar vurmasını istiyor Paut.
bin beş yüz altına çıktı. Ama yok. Elramir yardıma gelip tutacak.
Evet, minyonlar da önde tuttu zaten Kunduz'la beraber. Şimdi yirmi saniye var Ejder'e ve Kunduz cebindeki yaklaşık bin üç yüz altını harcayamadı henüz. Ee, o füze kemerini tamamlayabilirdi ama diğer tarafta Paut da harcayamadı aynı şekilde. Bu arada Paut'un üzerine bir hamle Elramir yakalanıyor. Şimdi bir kitle kontrol. Ee, savaşa dahil olan bir Kunduz var. Paut artık geri çıkmak durumunda. Juzu geldi buraya. İlk düşen isim Elramir oluyor. Kireas son anda kralın hükmüyle hayatta kalacak gibi. Kunduz avlayamadı, Paut'u aldı. Son ulti şarjıyla uzaklaşmak istiyordu ama ensesinden yakalıyor Madly Paut'un. ikiye bir bir değişim. Avantaj Papara Supermassive Blaze'de. Ee, kritik bir anda geldi ki, skor o kadar kritik bir anda geldi ki yarım saniye sonra düşse belki Kunduz e, Kireas'la hayatta kalamayacaktı.
Madly.
Burada çok iyi bekletti yeteneğini Kireas. Hemen bir Juzu'dan gelen ulti var. Madly buradan çıkamayacak gibi, ulti hasarı yeterli oluyor ve skor Kireas'ta. Alt taraftan bir destek de geldi. Ama Andariel bir türlü bulamıyor o istediği skoru. Yoksa vaz mı geçti? Şöyle tekrardan bir skor doğru yolunu tutmuştu ama evet, şimdi Madly de geliyor alt koridora doğru. yirmi saniye var Ejder'e ve bir tuzak.
Slot, Slot'un başı belada.
Slot burada yakalanıyor.
Slot.
Üzerine gelen bir Sejuani ultisi ama tek bir sıçra.
Oy.
İki tane ultiden de sıyrılmasını sağladı.
Yalnız o sıçra çeyrek saniye geç gelse.
Veya Merkür'ün adımları yerine farklı bir çizme olsa muhtemelen çıkamayacaktı o kitle kontrolden.
Doğru.
Şimdi iki tane ultisi yok Papara Supermassive Blaze'in. Bakalım hala oynamak isteyecekler burayı. Slot'un üzerine bir hamle. Yan taraftan Kunduz iyi geliyor. Çok erken düşen bir isim var. Orada Slot'u kaybettikten sonra bakalım takım savaşının devamı ne olacak? Kunduz iyi devam etti ve Pop skorunu bulduktan sonra Madly de Juzu'yu avlıyor ama Sejuani ultisi yokken ve Thresh ultisi yokken sanki bu savaşı istememeliydi Sup.
Ee, istememeliydi ama ilk skor alınca, slot skorunu alınca biraz devam etmeye karar verdiler gibi. Ee, açıkçası o skoru almak biraz yemledi onları.
Bu arada skoru Andariel aldı değil mi? Ve şu anda iki takım da beş kişi cepheden karşılıyor birbirine. Herhangi bir flank pozisyonu yok.
Kunduz burada çok kötü iş yapabilir.
Bu arada önde kalan bir isim var. Pop'a bir hamle geldi. Pop'tan iyi bir sıçra. Yalnız Sejuani ultisi alanı çok iyi kapatıyor. Zinza'dan da iyi bir ulti geldi. Slot oradan uzaklaşıyor. Petron ultisi devrede. İlk skor geliyor burada. Andariel yakalanacak.
Andrea düştü.
Kunduz ve Pet ikilisi Andariel'i alıyor ve buraya kadar altında Pet'e gitti. Slot savaştan çok az canla çıkmıştı. Tam yerinde bir geri dönüş ve üç skor.
Slot ve e, Stinab, pardon Kunduz muhteşem oynadı bu savaşı.
Kesinlikle öyle ve Pet de hem kendini kötü pozisyondan çıkardı. Bu arada Slot yakalanıyor orada.
Slot'u tam övdük.
Çıpada kaçtı. Oyun biraz da artık Baron tarafına kayacak gibi görünüyor. Hatırlayacaksın, iki eşyalarla denenmişti Baron.
Ama üçle deneyelim bakalım. Abi şimdi ebedi kılıcı var Draven'ın. Şimdi söyleyeceği daha fazla sözü var onun.
Yalnız Kunduz çok kötü bir pozisyonda kalacak gibi.
Yakalaması zor ama üç kişi yakalar.
Alacakaranlık perdesinin üzerinden gelen bir Ayartan öpücük var. Işından kullanılıyor buraya ama Kunduz'u kurtarmak için yeterli değil bu hamleler. Hatta Juzu da katıldı takımının yanına. Bu arada Madly tam zaman nasıl kullandı o yeteneği?
Madly'nin de başı dertte.
Sejuani ultisi tam tutmuşken çıkmayı başardı oradan. Bu arada Pau'da yardım lazım. Şimdi bölüm cezası Erdemir yakalandı.
Edramir.
Kendi ultisi onu hayata tutacak mı? Bir sersemletme geliyor hemen Erdemir. Baron'a başlayan bir Papara SuperMassive Blaze var.
Edramir'in canı çok az yalnız. İçeri girmesi çok zor.
Info Yatırım Aurora buraya doğru yaklaşıyor.
Madly ultisi burada her şeyi değiştirebilir.
Bu arada bir takım savaşı başlangıcı var. Şimdi kronometre içi slow çok iyi kullandı ama burada skor olan bir Madly.
Madly ultisi.
Herkesi korkutuyor. Pat'ta kullanılan bir Zhonya var. İkinci skorda buldu Madly. Baron'u durdurdu. Info Yatırım Aurora skorları da topluyor. Şimdi Baron'u devam etmek isteyen taraf onlar. Ve Kiryas'ın çarpı yok. O çarpı yetişmeyecek. Yetişse bile buraya giremeyecek. O, bir tane Okyanus Ejderi orada biraz canını yenilemiş Erremir'in orada.
Yalnız e, Daruhu
Ve Ruh gelecek mi burada? Evet, Ruh alındı Sejuani'den. Boşa giden bir ulti var. Pat gayet iyi pozisyonda. Juzu hasar vermeye devam ediyor. Kunduz alacakaranlık perdesinin içerisinde rakiplerini oyalıyor. Madly skoru buldu. Şimdi Kunduz içeriği karıştıracak. Ölmeden çıktı da oradan. Kiryas'ın üzerine bir şifa.
Kiraz
Ve Kiryas orada koruyucu mele devreye giriyor. Kiryas'ı düşürmeyi başardılar. Bakalım Fener'e basabilecek mi? Hayır. Kiryas orada.
oyunu bitirecek.
Erremir'e düşüyor. İki kişinin ölüm süresi otuz saniyenin üzerinde. Ve Info Yatırım Aurora orta koridordan gaza basmış durumda. Baron güçlendirmeleri de var.
Urgot ultisini o kadar güzel kullanıyor ki Madly. Yani sadece bitirici hamle yapmak adına değil. Daha sonra onu kitle kontrol için muazzam kullanıyor.
Burada belki devamında kitle kontrol uygulayamadı ama o kitle kontrol gelecek diye çoktan uzaklaştı zaten.
Z- z- o tehdit yetiyor zaten. Herkes kaçıyor.
Bakalım oyunu bitirmeyi deniyorlar. Evet, buradaki minyon dalgası yetecek mi göreceğiz. Bir şifa ve teklenen bir Andariel.
Yetti.
Bu da artık karşılaşmanın bittiğinin habercisi. otuz dört dakika sonucunda Info Yatırımı Aurora Papara Supermassive Blaze karşısında galip gelmeyi başarıyor ve onlar da üçüncü galibiyetlerini alıyorlar.
Çok kötü geçen bir geçen hafta vardı Aurora için. Harika geçen bir bu haftayla her şeyi e, sezona belki de sıfırdan başlıyor gibiler.